Maradona'nın Servet Çetin'e kazma demesi. Evet, tarihin gelmiş geçmiş en büyük futbolcusu Maradona, Servet Çetin'e kazma dedi. Bu kulağa bir Orta Avrupa fıkrası gibi gelen olay iki bin on yılında yaşandı. iki bin dokuz iki bin on Avrupa Ligi ikinci turunda Atletico Madrid'le karşılaşan Galatasaray'da Atletico hücumcularını durdurma görevi alan Galatasaray savunmacılarından birisi Servet Çetin'di. Maçın otuz beşinci dakikasında bu hücumculardan Sergio Agüero ile bir ikili mücadeleye giren Servet topa hamle yapmak isterken rakibinin yüzüne tekme attı. Bu tekme sonrası burnu kırılan Agüero maça devam edemedi ve oyundan alındı. Bu maçtan kısa süre sonra ise milli araya girildi. Almanya ile bir hazırlık maçı oynayacak olan Arjantin'in teknik direktörü Maradona'ya bu konu sorulduğunda efsane isim açtı ağzını yumdu gözünü. Bir yıldız futbolcunun kafasını tekmeleyen savunmacıya çok az rastlanır. Maalesef Servet gibi kazmalar futbolcu oluyor. Sözleriyle milli savunmacımızı yerden yere vurdu. Servet bu açıklamalar için o hareket pozisyonu icabı oldu. Maradona'ya asla cevap vermem şeklinde konuşurken Maradona'nın milli takımdaki yıldızının sakatlanmasına mı yoksa damadının burnunun kırılmasına mı bu kadar kızdığını hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Daha fazla futbol içeriği için TekStoper'e gelin.